Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyunumuza yeni eklenen Doug karakterini size tanıtacağım. Doug'ın vardı ustalık seviyesinde sosis ustası. Bugün Doug'la kupa kasacağız. Savaş topunda yaptım. Bu arada yüz elli elmasım vardı. O yüz elli elması Doug almak için aldım. Neyse o zaman. Şu arkadaşlık isteklerini kabul edelim mi? Yok. Çıkalım ya da. Ben arkadaş olarak oynarız diye düşündüm de. Neyse o zaman biz ilk maçımızı girelim. Ben de şu anlık için aksesuarı var Doug'ın. Bu arada arkadaşlar Doug'ı biliyorsunuz. Doug hem kendisini geri hayata getirebilir yani ölürken, hem de takım arkadaşlarını. Atışları Jackie gibi. Allah, gol atamadık da. Bizim Mike idare ediyor.
Going in at the deep end, my dude. Came out splashing.
O zaman şöyle gidelim. Şu ayı bir alalım. Geliyor. Şu an bakın. Şimdi yeniden doğduk. Bir de ekstra hardal aksesuarını gösterelim. O da size daha fazla hasar verdirtiyor. Bir de ikinci aksesuarını göstereceğim size. Şöyle öldük, yine geldi. Hı, yine geldik. Ve şimdi kendimizi kullandık da öldük. Bu arada arkadaşlar pardon, uzun süredir video atamıyordum. Ve şu an hayır hesabımdayım. Bunu da söylemek istedim. Hı. Ve ölmedik. Boşuna kaldı da. Neyse yeniden geldik. Evet, top şu an diğer ki takımda. Şimdi de bir kesebilirsek. Ve aldık. Hadi, hadi at. Evet, ben seni ölümsüzleştireyim. Evet, dalabilirsin artık adamlara. Evet, ben şöyle gidiyorum o zaman. Şöyle golü attım. Hayır, atamadık ya. Ve öldük.
Bu arada elmaslarımı biriktirmem de iyi oldu. Ama ben Brawl Pass açmayı düşünüyorum da düşünüyorum da diğer sezonlarda açarım.
My milkshake brings all the kids to the pool.
Doug bu arada bayağı bir güçlendiğinden dolayı. Heh, şunu aldık.
Splash damage.
Gel sen. Ben seni ölümleş, ölümsüzleştireceğim. Ve gol attık. Maçı kazandık. İşte o zaman çıkalım.
Yo, be
Bu arada dünya sıralamasında aman.
mildly effective lifeguarding.
Bir de dünya sıralaması da şöyle. Şöyle ilerletelim. Niye ilerlemiyor ya bu? Heh. Şöyle. İşte Doug'ın sıralaması da böyle. Belki biz girebiliriz. Ee, belki dokuzuncu falan olup girebiliriz. O zaman girelim maçımıza. Ve arkadaşlar ilk golü hızlıca attık. Ve karşı takımda da Doug var. Ama A F K mı kalmış? Sonuçta bayağı bir işler çıkardı. Arkadaşlar bu arada aşağıdan videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Biz şu Doug'ı alalım. Şimdi ölemeyiz. Neyse yeniden doğduk. Al şansın canı. Heh. Ultisini basamadı adam. Heh. Onu aldık. O zaman şöyle şuradan. Oğlum Surge de bayağı bir iş çıkardı. O zaman ve ikinci golü attık. Şimdi arkadaşlar size Doug'ın ikinci aksesuarını göstereyim. Gerçi biliyorsunuzdur.
Yo, be prepared.
Ben bu arada arkadaşlar asıl hesabımda Doug'ı açıyorum şu an. Ve arkadaşlar bizim bir kulübümüz var. Kulübümüze girmeyi unutmayın. Şu an başkanımız, başkanımız ve üyeleri bunlar. Bu kulübe de katılmayı unutmayın. O zaman şuradan bir altınımızı da alalım. O zaman Doug'ın ikinci aksesuarını size göstereyim.
I'm a winner.
Çift sosis. Bunda Doug kendisini iyileş ateş ediyor ama kendisini iyileştiriyor sadece. Takım arkadaşlarını iyileştiriyor galiba. Bu aksesuarı hiç denemedim ki. Zaten takım arkadaşları yanındaysa iyileştiriyor. Bu arada arkadaşlar ben de on bir seviye yapmaya çalışacağım.
Come at me, bruh.
O zaman
I'm only here for the sunscreen.
bakın can aldık.
Ve ve yeniden doğduk. İşte Doug'ın bu tarafı bence çok güzel olmuş. Gelin bakayım. Nereye kaçmayı düşünüyorum Mortis?
Look at hey.
Ah, tam da yalnız ultimi basıyordum. Neyse hadi bizim adamlar alın. Hah, aldık.
Come at me, bro.
Arkadaşlar bu arada yirmi birinci sezonda artık Brawl Pass açıyoruz. Tabii yine güçlü bir karakter gelip almazsam. Heh, aldık. Jackie'yi aldık. Şöyle. Ve attık golü. Diğer golümüzü de attık.
Damn it, bro.
Arkadaşlar bence Doug'ın iki aksesuarı da çok iyi ama asıl tercih edilen aksesuarı ekstra hardal.
Be prepared.
O zaman bu maçımıza da girelim. Arkadaşlar ilk golü yedik de.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
O zaman ikinci golü. Hayır hayır, tutun tutun. Ha, helal. Frank de bizi çekmesin. Ha. Şöyle hayır Primo. Maalesef biz öldük de. Siz savunun. Daha bir dakikamız var.
Yo, I got the
O zaman gidelim. Ha, helal Colette. O zaman gel sen. Gel gel.
Hey, kiddie pool? Other way.
Ya şu şu adam atla çalıştık da. Neyse şu arkadan Frank'i alır mıyız? Alamadık. Biz de öldük. Hadi dayanın. Bakın bu maçı kaybetmeyelim.
Yo, where
Neyse kaybettik. Arkadaşlar bu arada size Doug'ın kaybetme şeklini göstereyim. İşte böyle. Sosisim pis kokuyor, ondan sonra üzülüyor.
Yo, where my peeps at?
O zaman bu maçı hesaplaşmada girelim. Aman savaş topu değil. Yanlışlıkla savaş topunu geldi. Bu arada arkadaşlar yeniden hatırlatıyorum. Bu, bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın kanalıma.
Siz Doug işte böyle bir karakterdir. Arkadaşlar şu an altı kişi var. Ve biz şununla bir paralel evrene gittik. Ama öldük maalesef. Neyse en azından artı bir kupamızı aldık. O zaman bir maç daha girelim. Arkadaşlar şu an üç kişi kaldı. Ve şurada bir bul var. Şu bulu kesmeye çalışıyoruz. Ama bul elimizden kaçıyor. Şöyle hayır. Oh aldık. O zaman sonuncu adamımızı da öldürelim. Sonuncu adam neredesin? Bizi uğraştırma. Aha. Gel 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 gel. İstediğin kadar vur şimdi. Ve iki attık. İşte Doug'ın gücü. Ve bir görevimiz de tamamlandı. Bir de star hediyemiz geldi. Bastık. Süper Ender. Bastık. Bastık. Süper Ender'di kaldı ya. Ben az önce gizemli gelmişti. Ondan da Jack'in rozeti geldi. O zaman bugünlük yaptık. Birazcık sesi verelim. Birazcık ha. Bu kadar yeter bence. Bu arada arkadaşlar bu Pass'i de diğer sezonu kadar biriktirip açarız. Görevlerle bayağı bir ilerleriz. Şu an böyle. Aslında burada efsanevi açıyordum. O zaman biz bir maçımızı daha girelim. O zaman girdik. Birazcık ses çok mu fazla ya? Ha, şimdi yeter.
Yo, where my peeps at?
Bakalım burada kim var? Ha, tak tak. Ve Doug versus Doug'da kazandık. Bu haritaya zaten bir tane Doug yeterdi. İkinci hiçbir gereği yok. O zaman şunu da aldık. Şöyle gidelim. Şu yükü de aldık. Altı yükümüz oldu. Şöyle. Güzel gidiyoruz. Bas. Gel bakayım bas sen bana. Ha, sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Yeniden doğdum ben. Hoppa. Ha. İşte Doug'ın ultisi çok kullanışlı. Bence çok mantıklı. Kim bulursa da. Mesela tam öleceksin. İşte seni canlandırıyor. Biz Nita'yı da ancak yakından alabiliriz. Yakınımıza gelirse o, onu gösteririz günde. Şöyle.
Gel sen gel. O aksesuarımız basına gitti de. Biz bunu nasıl alacağız ya? Neyse ultimizle oldukça zaten aldık. Allah. Ya, çok hasar vuruyor ama. Allah ölü, ölüyor muyuz? Neyse güzel kaçtık güzel. Oğlum şöyle girelim şu duvara. Bir şu Nita'yla da. Şu Nita'yı bir keselim. Oğlum. Yine ayısını attı ya. Hayır. Ölmeyelim. Allah sıkıştık. Ya tam ulti attık da. İşlemedi. Neyse. O zaman şöyle bir çıkışımıza bakalım, basalım.
Going in at the deep end, my dudes.
Şu an altı bin yedi yüz seksen kupayız hayır hesabında. yedi bin kupa olursak da üç yüz kredi veriyor. O zaman birkaç maç daha girelim. Bu sefer ama etkinlik değiştirelim. Acaba değiştirmesek mi? Bir kere şey temizlikte oynayacağım. Bu arada arkadaşlar yeniden hatırlatıyorum. Siz aşağıda video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Neyse girdik şöyle. Bizi görüyorlar da. Allah. Bak da yakından atıcı karakter olduğu için bunları nasıl alabilirim bilmiyorum.
First takedown.
Neyse. Hiç olmazsa şunu bir can verelim. Ya. Şu adamlar da bizi sıkıştırdı. Ya şöyle. Ya şunları alalım bir. Oğlum bir kere bile vuramamıştık. Ya. Yakından atıcı karakter olduğu için de.
Yo, be prepared for some mildly
Neyse.
Time for an adventure.
Need alacağız. İster yakından ister uzak. Tabii olsun biz değil de. Öldüm yine.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater. Four takedowns left.
Oğlum kaybediyoruz ya.
Here for the sunscreen.
Oğlum. Hadi kazanalım. Aldık. Ama biz de öldük.
Let's dive into this splashy showdown.
Ben şu adamlardan.
Mighty takedown left.
Oğlum yenilgiye bir puan. Hayır, kaybettik. Ben niye temizlikle oynamayacağım. Çıkalım o zaman.
Yo, I got the munchies.
Biz tek hesaplaşmaya geri dönelim. Hı. Bu arada arkadaşlar Doug'ı da sevdiyseniz yorumlara yazın. Arkadaşlar şu an dört kişi kaldı.
I'm only here for the sunscreen.
Bu Spike de bizi sıkıştırdı. Şu Spike gel lan. Hayır ya, alamadık. Oğlum ölmeyelim. Ölmeyelim.
Go easy, keep it cheesy.
Hayır hayır. Aldık. Spike Doug'ı çok güçlü sanmış. Bu arada arkadaşlar ben Doug'ı beğendim. Bayağı bir güçlüymüş. Yani güçlü, biliyordum güçlü. Neredeyse yeniliyorduk ama orada. Şuradaki tarayı gördüm. Şu an dibine girmeyi bir başarabilsem.
There's you. I'm feeling it.
Aa, o tara değilmiş, şey değilmiş. Meğersem bizim yakınımıza kadar gelmiş. Şöyle bir çıkışımıza basalım.
Yo, where my peeps at?
Evet. Arkadaşlar o zaman ben sonuncu maçı giriyorum. Bu arada Ejder Dag'ı da alayım mı yorumları yazın.
Keeping it crispy.
Yoksa Brawl Pass için mi biriktireyim? Şimdilik ben sizin kararlarınızı bekliyorum. O zaman girelim şöyle bir maça daha. Bu arada arkadaşlar Dag'ı nasıl aldınız? Elmasla mı aldınız krediyle mi? Yoksa başka bir elmasla mı aldınız yani krediyle mi? Yanlış demişim. İşte birazcık sıkıntı yaratacak gibi. Gel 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 gel. Gel sen gel. Kestik.
Easy pickings.
Çok güzel aldık. Oğlum şu Daryl'ı da alır mıyız acaba?
Dived into battle and came out splashing.
Neyse bununla uğraşsam mı? Yok şimdi ben şu yükü alırken şimdilik iki yüklü idare edelim ve Daryl'ı terk edeceğim. Oğlum git lan.
Ve yeniden doğduk. Ve aldık. Hayır. Ya ayıya yakalandık. Tam kaçıyordum. Ayıya yakalandım. Bu arada arkadaşlar Doug'ımız da on beş rütbe oldu.
Going in at the deep end, my dude.
Bir şeye bakacağım. Liderlik tablolarını hiç olmazsa dokuz yüz, dokuz yüz binlerde miyizdir? Merak ediyorum. Şöyle. Bak. Bir bakalım. Hiç sıralamaya girmemişiz.
Yo, where my peeps at?
Bu arada arkadaşlar video bitirmeden önce kulübümüzün adını göstereceğim. İşte Sarı Kalp Los Angeles. Gelen herkese teşekkür edilir ve kıdemli üye olma şansı vardır. O zaman arkadaşlar video burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bay bay.